Benliğimi koydun sen mezara. Sigaramı kırdığın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin hani. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben bütün dağları, tarafları aşayım. Bir yudum suya muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım? Hangisi hayata kendi kaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir banko sevdiğim olmuştur benim de delikanlı gibi. Belki yoktu kıyak arabam, cebimde çok param, güzel de bir villam. Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşkla bakan, baktıkça tutuşan. Hani demiştin ya sen bana, ayrı dünyanın insanlarıyız anlasana. Anladım güzelim ben şimdi, kal sen bu dünyada, bense öldüm bir dünyaya.
<laughs> Figür.
Aga susmak yok, şeyi sük devam. Sev beni delicesine.
Bekle.
Dur dur. Nereden buldun lan Marlboro'yu?
Varmış aga.
Lay la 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 lay.
Bekle, dur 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 aga.
Söyleme, söylemiştim ben size.
Allah çarpsın ben orada bulamadım ama.
Ben söyledim oğlum.
Hadi. Başla.
Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. La lay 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 la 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 lay. Lay la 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 lay. La lay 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 la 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 lay. Lay la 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 lay. Sev beni delicesine, biber gazı yercesine, ağlatma gençliğimi verdim uğruna. Yüzümü sakın kara çıkarma, Azrail'e meydan okudum, atar yapıp posta koydum. Şimdi söyle sevgilim benim, uğruna kalbimi de vereceğim, dinlerken dolsun gözlerim. Beni böyle bırakıp gitti. Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye verme canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla, aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye verme canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim sen kusuruma bakma, ah yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla.
Aa.
İrfan bir gelsin, nasıl ananı sikiyorlar varken.